ABD vatandaşı olmayan biri olarak kendi ABD LLC'nizi açmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bir yabancı olarak ABD'de yasal olarak bir LLC kurmanın adım adım tam sürecini size göstereceğim ve her şeyi birlikte inceleyeceğiz. Doğru eyaleti seçmek, doğru kayıtlı temsilciyi kullanmak, ABD vatandaşı olmayan biri olarak EIN numarası almak ve bilmeniz gereken vergi gereklilikleri, maliyetler, zaman çizelgesi ve sürecin sonunda hangi belgeleri alacağınız konusunda tamamen şeffaf olacağım. Ben bir ABD vatandaşı değilim ancak kendi Wyoming LLC'mi yurt dışından kurdum ve tamamen yasalara uygun. Bununla bir ABD banka hesabı açtım. Bunu Amazon FBA, TikTok Shop ve hatta Google AdSense için kullanıyorum. O halde videoya hemen başlayalım. Pekala, ilk vermeniz gereken karar LLC'nizi hangi eyalette kuracağınız. Teknik olarak herhangi bir eyalette kayıt olabilirsiniz ancak ABD vatandaşı değilseniz gerçekten mantıklı olan sadece 3 seçenek var. Wyoming, Delaware ve New Mexico. Ve burada en önemli faktörler şunlar. Öncelikle LLC'nin bir geçiş kuruluşu olarak hareket etmesi, yani %0 eyalet gelir vergisi ödememiz gerekiyor. İkincisi güçlü gizlilik koruması, yani sahibi olarak adınızın hiçbir kamu kaydında görünmemesi ve düşük yıllık ücretler. Çünkü eyalet başvuruları ve yıllık raporlar için mümkün olduğunca az ödemek istiyoruz. Bu üç eyalet sadece temiz ve az bakım gerektiren bir ABD iş yapısı isteyen uluslararası kişiler için en uygun olanlardır. Şimdi bu üç eyaleti karşılaştıralım ki hangisinin size en uygun olduğunu bilin. İlk olarak Wyoming var ve yıllık ücretler yılda 60 dolardır. Çok basit bir uyumluluk süreçleri var. Sadece kısa bir yıllık raporu çevrimiçi olarak doldurmanız gerekiyor. Mükemmel bir gizlilik sunuyorlar. Üyeler ve yöneticiler kamuya açık olarak listelenmiyor. Yani genel olarak düşük maliyetli, az zahmetli, çok güvenilir ve yaygın olarak tanınan bir eyalet. Sonra Delaware var. Yıllık sabit 300 dolarlık bir franchise vergisi var. Bu da Wyoming'den biraz daha fazla. Biraz daha fazla evrak işi var ama yine de oldukça basit. Ve bu genellikle girişimler veya ileride yatırım almayı planlayan şirketler tarafından tercih ediliyor. Yani daha çok kurumsal bir prestiji var ama bunun için ödeme yapıyorsunuz. Son olarak New Mexico var. Ve bu eyalet genellikle göz ardı ediliyor. Hiçbir yıllık rapor veya yıllık ücret yok, oysa Delaware, Wyoming'de bunlar var. Gizlilik Wyoming'deki kadar güçlü. Şirket sahipleri için kamuya açık bir kayıt yok. Ancak uluslararası alanda daha az tanınıyor ve bazı bankalar veya ödeme sağlayıcıları buna o kadar aşina olmayabilir. Ama genel olarak Wyoming'e oldukça iyi bir alternatif seçenek. Yani özetle eğer basit bir online iş yürütüyorsanız ya da serbest çalışıyorsanız Wyoming en iyi seçiminiz olur. Eğer ileride yatırımcı arayabilecek bir girişim kuruyorsanız Delaware'i tercih edebilirsiniz. Ve eğer en düşük sürekli maliyet ve maksimum gizlilik istiyorsanız New Mexico değerlendirmeye değer. Şimdi bu eğitim için Wyoming'i seçiyorum çünkü en kolay ABD dışı ikamet edenler için en dengeli seçenek ve şahsen benim de kullandığım eyalet.
Sonra bir sonraki adıma geliyoruz. O da kayıtlı bir temsilci kullanmak. Kayıtlı temsilci, şirketinizin kurulduğu eyaletteki resmi temsilcinizdir. Onların rolü ise kayıtlı temsilcinin sizin resmi ABD temsilciniz olmasıdır. Onlar, LLC'niz için tüm yasal ve resmi postaları alırlar ve bu gereklidir. Çünkü her ABD LLC'si eyalette fiziksel bir adres belirtmek zorundadır. Ve ABD dışı bir ikamet eden olarak bu kısım tamamen zorunludur çünkü sizin ABD'de fiziksel bir varlığınız veya adresiniz yoktur. Kısacası yaptıkları şey, kişisel bilgilerinizi gizli tutmak, resmi postaları asla kaçırmamanızı sağlamak ve LLC'nizin eyalette yasal olarak uyumlu olmasını sağlamaktır. Şu anda piyasada oldukça fazla kayıtlı temsilci hizmeti var ve istediğiniz herhangi birini tamamen özgürce seçebilirsiniz. Benim kullandığım ile aynı olmak zorunda değil. Ama şunu söyleyeyim, ben şahsen Northwest Registered Agent'ı tercih ettim ve dürüst olmak gerekirse gerçekten çok iyilerdi. Her şeyi profesyonelce hallettiler. Ayrıca fiyatlandırmaları özellikle ABD dışı ikamet edenler için oldukça makul. Yani benimle birlikte ilerlemek isterseniz açıklama kısmında bir bağlantı bıraktım. Sizi doğrudan kayıt sayfasına yönlendirecek ve ayrıca başvuru ücretinde 200 dolardan fazla tasarruf etmenizi sağlayacak. Ve tabii ki bu kanalın desteklenmesine de yardımcı oluyor. Oraya gittiğinizde 39 dolarlık iş kurma hizmetini göreceksiniz. O yüzden hadi başlayalım butonuna tıklayalım. Bu da sizi LLC kurulum sürecini başlatabileceğiniz sayfaya götürecek. Şimdi ilk olarak size ne tür bir iş kurmak istediğinizi soracaklar. Şimdi tabii ki bunun için bir LLC seçmek isteyeceksiniz. Ayrıca bir şirket veya kar amacı gütmeyen kuruluş seçenekleri de var ama biz işi basit tutup sadece LLC ile devam edeceğiz. Sonra burada işinizi nerede kurmak istersiniz diye soruyorlar. Ve burada eyaleti seçiyorsunuz. Bizim için tabii ki en alta kadar kaydırıp Wyoming'i seçeceğiz. Wyoming'i seçtikten sonra ekranın sağ tarafında fiyat dökümünü göreceksiniz. Burada temel paket ücretini 39 dolar olarak, Wyoming'deki işlem ücretlerini 104 dolar olarak ve toplam maliyeti ise 143 dolar olarak göreceksiniz. Yani bu oldukça iyi bir teklif. Fakat lütfen unutmayın, ayrıca bir EIN numarasına da ihtiyacımız var. Bunu da size daha sonra gösterip fiyatlandırmanın tam resmini sunacağım. Şimdi burada basitçe devam ete tıklıyoruz. Şimdi şirket adınızı girmeniz gerekiyor ve bu LLC'nizin resmi yasal adı olacak. Bu yüzden daha önce alınmamış bir isim seçtiğinizden emin olun. Ben Studio Hessel'i seçeceğim ve sonuna LLC ekleyeceğim. Ve ikinci soru için dava ve yasal bildirimlerin bir kopyasını avukatınıza gönderin seçeneği hayır olarak bırakılacak. Ve şimdi işimizin amacını doldurmamız gerekiyor. Şimdi burada ne yapacağınızı basitçe doldurabilirsiniz. Belki Amazon'da aktifsiniz, belki de benim gibi YouTube yapıyorsunuz. Ama dürüst olmak gerekirse en kolay yol genel iş amacı kullan seçeneğini seçmek. Benim de şahsen kullandığım bu ve gayet iyi çalışıyor. Sonra sizden iki adres isteyecekler.
Devlet kayıtlarında yer alacak fiziksel adres ve burada Northwest'in kayıtlı temsilci adresini seçmek istiyoruz. Posta adresi için de aynı olacak. Böylece tüm postaları onlar halledecek ve bu LLC'nizin gerçek adresi olarak kaydedilecek. Şimdi buradan tekrar devam ete tıklıyoruz ve şimdi şirket yönetimimizi tamamlamamız gerekiyor. Burada iki seçeneğimiz var. Üye tarafından yönetilen ve yönetici tarafından yönetilen. Şimdi LLC'nin tek üyesi olacağınızı varsayarak bunu üye tarafından yönetilen olarak bırakacağız. Yani buraya adınızı ve soyadınızı yazmanız gerekiyor ve adres kısmını da tıpkı burada olduğu gibi kayıtlı temsilci adresiniz olarak bırakmalısınız. Yine adınızı kamuya açık kayıtlara koymuyorlar. Bu da gizliliğe önem veriyorsanız gerçekten önemli. Sonraki adımda sizinle iletişim kurabilmeleri için kişisel bilgilerinizi doldurmanız gerekiyor. Bu bölüm tamamen gizli kalır. Hiçbir kayıtta yer almayacak. Yani buraya kendi adresinizi kolayca yazabilirsiniz. Benim için bu Hollanda'da olacak. Ve şimdi iş kimliği paketi sayfasındayız. Bu alan adı, e-posta, telefon numarası gibi şeyleri içeriyor. Aslında gerçekten ihtiyacınız olmayan şeyler. Bu aslında hiç de ücretsiz değil. Aslında bu bir deneme sürümü. Bu paketi almanızı önermem. Çünkü bunları zaten kendiniz de edinebilirsiniz. Ve şimdi buradaki bir sonraki kısım gerçekten çok önemli. Özellikle ABD dışındaki ikamet edenler için burada vergi kimlik numarası Tax ID diye bir seçenek göreceksiniz. Ve bu işveren kimlik numaranız yani EIN'inizdir. Bu işiniz için sosyal güvenlik numaranız gibi işlev görür ve ABD'de bir banka hesabı açmak ve vergi beyanı yapmak için kesinlikle buna ihtiyacınız var. Ve şimdi işin aslı şu. ABD vatandaşı olmayan biri olarak ABD vatandaşlarının yaptığı gibi EIN başvurusunu çevrimiçi yapamazsınız. IRS'ye posta göndermeniz gerekir ve bu 8 ila 11 hafta sürer ya da basitçe Northwest'in bunu sizin için yapmasını sağlayabilir ve bu düğmeyi açabilirsiniz. Bu çok daha hızlı olur ve pek çok zahmetten kurtarır. Ancak bu 200 dolar tutar. Çünkü sosyal güvenlik numaram yok seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Çünkü biz ABD vatandaşı değiliz. Yani biraz daha pahalıya mal oluyor ama kesinlikle buna değer. Şimdi IRS ile S Corp seçimi, Premium posta hizmeti, marka tescili, DBA marka tescili gibi birkaç seçenek daha göreceksiniz. S Corp seçimi ise gerçekten sadece belirli vergi yapısına sahip olan yerleşikler için geçerlidir. Ve diğer tüm seçenekler de gerekli değil, bu yüzden bunları da atlayıp devam ete tıklayacağım. Şimdi siparişinizi gözden geçirebileceğiniz ve toplam maliyetlerin dökümünü görebileceğiniz son sayfadayız. Şimdi toplam fiyatlandırma tamamlandı ve her şey dahil tek seferlik 343 dolarlık bir ücrete denk geliyor. Bundan sonra sadece Northwest'te kayıtlı temsilci ücreti olarak yılda 125 dolar ve eyalet başvuru ücreti olarak yılda 60 dolar ödemeniz gerekiyor. Bu da demek oluyor ki ilk yıldan sonra LLC'nizi devam ettirmek için yıllık toplam maliyetiniz 185 dolar olacak. Şimdi siparişinizi verdiniz, gelin zaman çizelgesinden bahsedelim. Ve Northwest LLC'nizi eyalete kaydedecek ve bu genellikle 1 ila 2 iş günü sürer.
Bu işlem tamamlandıktan sonra sizin için EIN numarası alma sürecini başlatacaklar. Ve ABD dışı ikamet edenler için başvurunun IRS'ye fax yoluyla gönderilmesi gerektiğinden bu işlem 1 ila 2 hafta sürebilir. Süreç boyunca Northwest'ten e-posta güncellemeleri alacaksınız. Bu yüzden gelen kutunuzu kontrol etmeye devam edin. Tüm işlemler tamamlandığında tüm belgelerinize Northwest'teki panel üzerinden erişebileceksiniz. Ve alacağınız her şey bunlar: şirket kuruluş belgeleriniz, yani LLC'nizin yasal olarak kurulduğunun resmi kanıtı. Kayıtlı temsilci adresiniz, yani Northwest'ten Wyoming'deki resmi adresiniz. Şirket bilgilerinizi, başvurularınızı ve belgelerinizi yönetebileceğiniz Northwest içindeki şirket paneliniz. Sonra EIN numarası. Bu LLC'nizin tüm işlemlerinde kullanılan işletme vergi kimlik numaranızdır. Ve ardından LLC markanız, yani isminiz, bu da sizin resmi iş kimliğinizdir. Peki, şimdi vergilerden bahsedelim çünkü bu gerçekten önemli. Ve yabancı sahipler için eğer ABD vatandaşı olmayan ve Wyoming, Delaware veya New Mexico'da tek üyeli bir LLC kurmuşsanız, LLC'niz varsayılan olarak göz ardı edilen bir geçişli varlık olarak kabul edilir. Ve bu basitçe gelir şirketten geçtiği için ABD'de herhangi bir federal gelir vergisi ödemediğiniz anlamına gelir. Ve bu üç eyaletten birinde kurulduysa eyalet gelir vergisi de ödemezsiniz. Yalnızca kendi ikamet ettiğiniz ülkede yerel vergi kurallarınıza ve çifte vergilendirme anlaşmalarına göre vergi ödersiniz. Burada bir örneğim var. Diyelim ki ABD'deki LLC'm ile Amazon FBA üzerinden 10.000 dolar kar elde ettim. O zaman varsayılan olarak federal gelir vergisi de eyalet gelir vergisi de ödemiyoruz. Ancak bu gelir ikamet ettiğiniz ülkede kişisel gelir olarak kabul edilecek ki benim için bu ülke Hollanda. Yani bu nedenle Hollanda'da bu 10.000 dolar üzerinden kişisel gelir vergisi ödemem gerekiyor. Şimdi gerekli yıllık beyanlara göz atalım. Ve ABD'de hiç vergi ödemiyor olsanız bile her yıl IRS'e bazı formlar sunmanız gerekiyor. Bunların iki ana formu Form 5472 ve Pro Forma 112'dir. Bu formlar IRS tarafından yabancıya ait tek üyeli LLC'ler için her yıl zorunludur. Hatta hiç kar etmeseniz bile. Ve Form 5472 esasen sizinle LLC'niz arasındaki tüm işlemleri bildiren bir bilgi beyannamesidir. Ve Pro Forma 112 ise onunla birlikte giden bir kapak sayfasıdır. Bu formlar her yıl doldurulabilir ve bu gerçekten çok önemlidir. Eğer bu formları sunmazsanız eksik ya da geç beyan için ceza 25 bin dolar veya daha fazlasıdır. Bu yüzden bu son tarihi kesinlikle kaçırmak istemezsiniz ve bu formları kendiniz doldurabilir ya da bir yeminli mali müşavir tutabilirsiniz. Son olarak Wyoming eyaletine ya da LLC'nizi kurduğunuz eyalete yıllık raporlar da sunmanız gerekir. Bu esasen LLC'nizin kurulduğu eyalette yasal olarak aktif kalmasını sağlar. Wyoming'de bu ücret yılda 60 dolardır. Ve bu kayıtlı temsilcinizin ve şirket adresinizin hala geçerli olduğunu onaylar.
Şimdi Northwest bu kısmı sizin için kayıtlı temsilci hizmeti olarak halledebilir. Bu yüzden bu konuda çok fazla endişelenmenize gerek yok. Ve bu yüzden iyi bir kayıtlı temsilci kullanmanızı bu kadar çok tavsiye ediyorum. Yıllık rapor ve yenileme hizmeti sunuyorlar. Bu hizmette eyaletinizin yıllık raporunu sizin adınıza hazırlar ve sunarlar. Ve eyalet uyumluluk başvurularını da hizmetlerinin bir parçası olarak dahil ederler. Şimdi bu kısım işin vergi tarafıydı. Hala biraz bunaltıcı olabilir ama aslında o kadar da zor değil. Tüm işletme bilgilerinizi aldıktan sonra bir ABD İş Bankası hesabı açmaya başlayabilirsiniz. Ve neyse ki uzaktan ABD Bankası hesabı açabileceğiniz birkaç banka var. Burada paranızı USD olarak alabilir, saklayabilir ve yönetebilirsiniz. Ve bu konuda önerdiğim 3 banka Mercury, ben de bunu kullanıyorum, Rely veya Airwallex. Bunlar özellikle çevrimiçi işletmeler ve girişimler için tasarlanmış bankalar ve ABD vatandaşı olmayanlara karşı oldukça dostane. Şimdi bu bankalar yaygın olarak tanınıyor ve Amazon, Shopify, Stripe ve hatta benim de kullandığım Google AdSense gibi platformlarla kolayca entegre olabiliyor. Mercury'e başvurmak için sadece Mercury.com adresine gitmeniz yeterli. Buradan hemen burada hesap aça tıklayabilirsiniz. İlk olarak sizden şirket adınızı isteyecekler. Bu kadar basit. Ve burada işletme ile ilgili bilgiler soracaklar. Örneğin işveren kimlik numarası gibi. Kayıtlı temsilcinin adresini doldurmanız gerekecek. Bu adres bizim için Wyoming'de olacak. Ayrıca işletmemizin fiziksel adresini de girmeniz gerekecek. Ayrıca burada kuruluş belgelerini ve EIN numaranızın belgesini yüklemeniz gerekiyor. Genel olarak son derece kolay bir süreç ve ABD'de iş yapmaya hemen başlamanızı sağlayabilir. Evet, ABD vatandaşı olmayan biri olarak ABD'de LLC açmak hakkında bilmeniz gereken her şey bu kadar. İhtiyacınız olan tüm bağlantıları açıklama kısmında bıraktım. Northwest'e, Mercury Bank'a ve ayrıca vergi beyanı için bazı ek kaynaklara bağlantılar var. Süreçle ilgili herhangi bir sorunuz varsa ya da adımlardan birinde takıldıysanız aşağıya bir yorum bırakın, size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tarz videolar için kanala abone olmayı unutmayın.